Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerin karşısına ligin 6. gününde çıkmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi şu an bir saldırıda 3 yıldızımız var. Bu klan biraz daha kolay diğer klanlara göre arkadaşlar. Aşağıda 4 tane belediye 12'leri mevcut ve belediye 13 arkadaşlar da zaten birazcık düşük. Bizim seviyemizden biraz daha düşük diyebiliriz arkadaşlar. Bu klan bizim seviyemizden biraz daha düşük diyebiliriz. Umarım bu klana rekor bir üçlük denemeleri yaparız inşallah. Biz yine yukarılardan belediye 13'lere saldırmaya çalışacağız. Aşağılarında inşallah üçleneceği güzel bir savaş elde ederiz. Yani 40 yıldızı geçmemiz gerekiyor açıkçası. Hem sezona da güzel bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi Sezer saldıracak. Onun saldırısını izleyeceğim. Canlı çekmek için geldim. İlk önce onun saldırısını izleyeceğiz şimdi. Onun saldırmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi şimdi kendisi de girdi saldırıya. Hemen girelim, izleyelim. Onun binici saldırılarını da zaten siz de seviyorsunuz. Sizi de şimdi izleteceğiz. Bakalım köy biraz dağınık durumda. Düzen fena değil arkadaşlar yani. Köy biraz savunmaları düşük ama düzen fena değil. Düzeni ben beğendim. Kralı aşağıya gitsin diye harcadı. Güzel sağ kanadı temizledi. Yukarıdan da elektroya bırakması gerekiyor. Evet, elektroyu da şimdi bıraktı. Bakalım kraliçe içeri girecek mi? Muhtemelen girer. O havana kadar gitse de havandan sonra içeri gireceğini tahmin ediyorum açıkçası. Ki zaten içeri girer muhtemelen orada. Klan kalesi de çıktı. O zehiri de hemen bıraktı. İki kelle avcısı, bakalım 3 tane kelle avcısı var. Biraz sıkıntı çıkaracak yeteneği. O çok iyi. Yani arkadaşlar hem buzu hem yeteneği kullandı. Yoksa yani ben patlayacağını düşündüm açıkçası. Kraliçenin gerçekten öleceğini düşündüm. Çünkü 3 tane kelle avcısı ve oradaki süper minyonlar birden vurmaya başladı. Hasar vermeye başladı. Zaten savunma düşük olduğu için yeteneğe pek ihtiyacı olacağını düşünmüyorum. İnşallah tekli cehenneme de bir tane buzu kullanıp aldıktan sonra sıkıntı olmaz herhalde. Barbar Kral da nereye gitti? Arkadaşlar Barbar Kralı yukarıdan <laughs> ta nereye kadar gitmiş. Bütün burayı temizlemiş ya. Vay be. Biniciler kışlanın oradan gelecek muhtemelen. Evet, oradan geldi. Şimdi çok güzel. Köyün geri kalanı iki kaya saçar ayakta fakat bilmiyorum yani savunmalar biraz düşük olduğu için 3 yıldız gelecek diye düşünüyorum. Bir tane iyileştirmesini attı. Kaya saçarın kilitlenmesi kötü oldu. Buz çıktı. Abi tam diyecektim ki orada dev bomba çıktı. Kaya saçar da vurursa eriyecek. Yeteneği kullandı. Çok güzel bir şekilde yeteneği kullandı. Kasırga ortada çıktı. Ortaya bir öfke aldı. Oradaki kaya saçar alması iyi oldu. Şifacılar da geldi. Madencilere vesaire. Oradaki askerlere güzel bir şifa veriyor. Kraliyet şampiyon nereden attı? Kraliyet şampiyon tekli cehennemin orada. Ona bir buz kullanır. Buz nerede?
Abi bu hiç iyi olmadı ya. Kraliyet şampiyonu tekliği tam alacaktı ve kraliçeye gitti. Maalesef. Üzüldüm ya. Arkadaşlar her şey daha güzel olabilirdi kraliyet şampiyonu ölmeseydi. Oradaki iki hero, yani belki de daha şu aşağılardan, şuralardan falan kraliyet şampiyonu atsaydı belki de daha güzel olabilirdi. Orada çünkü hem tekli cehennemler hem de 2-3 tane hero var, biliyorsunuz zor yani. Kraliyet şampiyonunda çok fazla bir canı yok. Maalesef bu savaşta 3 yıldız alamadı kendisi. Eline sağlık diyoruz ama güzel savaş yaptı. Yani totalde yenileceğimizi düşünmediğim için bu 2 yıldız beni aslında çok çok üzmedi ama kendisinden bir 3 yıldız bekliyordum açıkçası. Sağlık olsun diyorum. Şimdi isterseniz canlı saldırılarımızdan bir diğerine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Hüseyin arkadaşımızın saldırısına geçiyoruz. Bir diğer canlı saldırımızı şimdi kendisi yapacak. Kendisi de bildiğiniz üzere bizim üçlükçülerimizdendir. Şimdi farklı bir strateji deneyecek. Evet, oraya yıldırım attı. Kaç tane yıldırım attı bilmiyorum. Ne yaptı bilmiyorum arkadaşlar. Evet, muhtemelen kraliyet şampiyonu atacak demiştim. Çünkü onun yeteneğiyle oraya alır muhtemelen. Ya bu çocuk ne yapıyor ya? Harikasın da. Kraliyet şampiyonu nereye gidiyorsun? Abi bozdu, bozuldu. Kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Muhtemelen o kaya saçarı almak istiyordu. Kraliyet şampiyonuyla. Saldırı şimdi sıkıntıya girdi. Yukarıdan da tomruk fırlatıcıya atmış. Tomruk fırlatıcı oraya açmış. Yani farklı bir strateji deniyor şimdi. Neler olacak, neler bitecek bilmiyorum açıkçası. Kaleyi de nasıl alacak onun hakkında da pek bir fikrim yok. Orada kasırga çıktı, tas çıktı. Yani arkadaşlar saldırıda olabilecek bütün aksilikler şu an gerçekleşti. Bilmiyorum ne olacak ama inşallah bize güzel bir saldırı izletir. Şu an iki tane, yukarıda da bir tane, üç tane büyücü kulesi. Şurada da saçma sapan bir şekilde bir tane kaya saçar kaldı. Binaya ejderlerin alması lazım, yoksa tek yıldızda kalacak arkadaşlar. 1 dakika 47 saniyesi kaldı. Bu kadar da beklememesi lazım. Lavtazı da biraz zaman harcayacak. Kartal açıldı. Orada da iki tane kahraman var arkadaşlar. Ejderleri attı. Evet, ejderleri de binaya yakın bir şekilde attı. Güzel oldu, yoksa sıkıntı çıkabilirdi. Kraliçe bakayım ne kadar ilerleyebilecek. Kartalı alamaz muhtemelen. Bakalım şimdi işler yoluna girmeye başlıyor. Binayı alırsak çok güzel. Binayı da aldı. Şuradaki ejderi de koruyucunun çemberin içine alması çok iyi oldu. Şu taraftan yarasaları gönderdi. Kraliçe alacak mı? Kraliçe muhtemelen alamayacak orayı. Buzu kullandı buraya. Yani iyi yönlendiriyor ama bakalım arkadaşlar ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Ejderha, evet. Kartal yarasalara kilitlendi. Orada bir tane kaya saçara buz kullandı. İşte o kaya saçarı alsaydı, o kaya saçarı alsaydı muhtemelen. Ya şanssızlık ya. Gerçekten bu adama bu sefer şanssızlık Şanssızlık tuttu adamı. Yani bildiğiniz üzere adam çok iyi savaş yapıyordu. Taktiği de çok güzeldi. Kraliyet şampiyonu yamuk yaptı ya. Ya işte arkadaşlar her şeyi kontrol edemiyorsun. Yapacak bir şey yok ama bu kartalı, bu kaya saçarı alması gerçekten çok güzel olabilirdi. O kraliyet şampiyonunun 5 tane atıyor biliyorsunuz kalkanını gönderiyor. 5 tane savunma binasına vuruyor. Onu alsaydı çok güzel bir şekilde Kartal'ı ve orada klan kalesinden çıkan askerleri de temizlerdi. Çok güzel bir 3 yıldız alırdı diye düşünüyordum açıkçası. Ama dediğim gibi saldırıda ne kadar sıkıntı çıkabilirse bu saldırıda çıktı arkadaşlar. Sağlık olsun diyorum. Ne diyelim, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi biz bir diğer saldırıya geçmeden önce bir tane üçlük attık. Belediye 12'ye üçlük attık. Onu aslında size izletmeyi pek düşünmüyordum ama onu da hızlı bir şekilde 4x'le izleteyim. Ben de izlemedim. Belediye 12 max bile değil arkadaşlar. Yani gerçekten bu klana şimdi biraz üzüldüm. Yani inşallah düşmezsiniz arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Bilmiyorum açıkçası. Yani en aşağılarda da değillerdi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi adam değişikliği mi yaptılar? Klan içerisinde bir sıkıntı mı yaşadılar bilmiyorum ama bu da yeti saldırısı. Saldırı da istediği gibi gitmemiş ama tabi hero'lar max olduğu için yani çok da zorlanmazsınız arkadaşlar üçlemek için. Evet, dışarıya yetiler temizlemiş. Bir an baktım dedim lan hero'lar mı almış <laughs> sadece diye ama yetiler falan dışarıdan iyi temizlik yapmış. Güzel bir 3 yıldız almış. Şimdi saldırının son durumuna bakalım ilk önce. Bakalım 3'te 7'yiz, sıkıntı yok. Onlar da tek tek kaldı. Belediye 12 hesaplar saldırı yapıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tek tek kaldılar. Şimdi biz canlı saldırılar daha atacağız birkaç tane. Onları elimizden geldiğince çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım biz 3 yıldız alırız ve videoyu güzelleştiririz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sırada bizim saldırılarımız, bizim canlı saldırılarımız mevcut. Şu an skor 24-24. Yani son derece kötü gidiyoruz. Bu savaşta yani bir 40 yıldız toplarız diye düşünüyordum. Ama şahsen gel gör ki 24 yıldız bayağı az. Gördüğünüz gibi iki tane tek yıldızımız var. Onu geçtim. Hadi onu da geçtim. 12. Belediye 12 binası %98'de kalmışız. 2 yıldız. 14. Belediye 12 binası. Gene %74'te kalmışız. 2 yıldız. Son derece inanılmaz kötü bir yani savaş yaşıyoruz desem yeridir açıkçası. Yani ben en çok buradan yıldız toplarız diye düşünüyordum ama 24-24 savaşı yine kazanırız diye düşünüyorum. Onu geçtim arkadaşlar ama yani bu kadar az yıldız almak beni gerçekten üzdü. İsterseniz lafı hiç uzatmadan bir diğer canlı saldırımıza geçelim. Abimle benim canlı saldırılarımı yapacağız. İlk önce abim saldıracak. 10.'ya saldırıyor. Girdi. Biz de girelim arkadaşlar.
Evet, köy bu şekilde. Yani max değil gördüğünüz gibi duvarlar falan ama iyi. XL neydi bu kaya saçarlar 2 seviye. Bakalım nereden? Şuradan lavtazı arkasından Zeppelin'i bıraktı. Binaya gitmeye hedefliyor. Umarım Zeppelin binaya gider. Aynen orada pek sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Bastı orada hemen. Öfke bir tane daha. Çok ani oldu galiba şeyler. O binayı alırsa çok iyi. Binayı aldı, güzel. Hemen bir tane daha şey attı. Oradaki kaya saçarı da alacak. Aman tanrım. Neler oluyor? Köy bitti. Köy bitti. Yorum yapamıyorum. Abi bu adam ne yapıyor ya? Oradaki... Oh. Oh oh. Harika oldu arkadaşlar. Harika bir temizleme yaptı. Buradan da saldırıya girdi. Yeti'yi bıraktı. Diğer taraftan bebe ejderi kralı bıraktı. Kaleden lavtazı çıktı. Kraliçeyi biraz yoracak gibi gözüküyor. Yani umarım süre sıkıntısı çekilmez. Kraliçe şu an lavtazına odaklanmış bir vaziyette. Buz golemi patladı. Yani şu an iyi gidiyor gördüğünüz gibi. Zehiri de bıraktı. Şu an orada kraliçe de var. Barbar kral yeteneğiyle kraliçeyi alırsa çok iyi olacak. Barbar kral kraliçeyi de aldı. Orada şimdi şey de var. Kraliçe şampiyonu da alırsak çok güzel olacak. Yani kraliçe ne olur oraya da bir el atarsan hani zor olmazsa bir el at. Oo, güzel bir saldırı altında şu an kraliçe. Yeteneğe gidecek. Kraliçe şampiyonu geldi. Barbar krala bir şey gider. Kart okuyucusu güzel. Güzel kasırga orada çıktı. Orada bir buz geldi. Harika. Harika. Kraliçeyi de hayatta tuttu. Al onu. Kraliçe de hayatta arkadaşlar. Şimdi buradan saldırıya gitti. Lavtazı balonları bırakıyor. Buradan da bir lavtazı balonlar. Büyük koruyucu, minyonlar. Ne var ne yok attı şu an. Bir öfke, bir buz, iki tane de acele büyüsü var. Şu an bir tane aceleye attı. Oradaki cehennemi alsa iyi olacak. O tas patlamadan aldı. Şu an güzel. Her şey hayatta. Her şey hayatta. Kraliyet şampiyonu ölmüş ama kraliçe hayatta. Balonlar gidiyor. Bir öfke, bir buz. 3 yıldız geldi mi arkadaşlar? 3 yıldız geldi. Yeteneği harika kullandı. Mükemmel bir yetenek kullanımı. Yani tebrik ediyorum arkadaşlar. 3 yıldız. Bir tane de buzumuz arttı. Gayet güzel, mükemmel bir saldırı. Harika bir üçlük izlettiği için teşekkür ediyorum. Yani 44 saniye var. Süre sıkıntısı yaşamayız. Güzel bir üçlük. Gördüğünüz gibi kendisi yani şu an galiba klanda en çok üçlük atan kişi kendisi. Lider tamamlayacak diye düşünüyorum. Son gün, ligin son günü ne olur bilmiyorum ama yani bu çocuk her savaş üçlük atmaya devam ediyor desek yeridir. Gördüğünüz gibi harika bir üçlük attı. Yani gerçekten buradan abimi tebrik ediyorum. İsterseniz son duruma şu an bir bakalım.
Şu an 27-24 öne geçtik. Biz de 13 saldırı atmışız. Rakip de 13 saldırı. Şu an benim de bir saldırım var. 6.ya saldıracağım. Orayı göstereyim istiyorsanız size. Köy bu şekilde. Yani bir önceki savaş kullandığım orduya alışmak için, yani sadece onun için yine o orduya benzer bir orduyla saldıracağım. Umarım üçlerim. Köy yani olabildiğince zor bir köy. Yani biraz ters bir köy. Yani iki atlatma kullanmayı düşünüyorum bu sefer ama isterseniz hiç lafı oyalamadan saldırıda görüşelim. Ben saldırıya, abim buraya gelsin ve inşallah güzel bir üçlük atarım diyorum.
Evet arkadaşlar, efsane bir saldırıdan sonra karşınızdayım. Şimdi bu saldırının bir diğer kara saldırısı olarak düşünülecek mükemmel bir 3 yıldız saldırısı bize kardeşim izletecek. Yani arkadaşlar, saldırdığım köyde biraz sıkıntılar vardı. Şöyle ki Zeppelin'i indirdiğim yerde dev bomba çıkacağını tahmin etmiştim aslında. Daha doğrusu eğer iki tane dev bomba çıkmış olsaydı, orada süper büyücülerim direkt patlasaydı ben muhtemelen orada tek yıldız bile, hatta belki de boş geçeceğimi sanmıyorum da tek yıldız muhtemelen kalabilirdim. Ama çok şükür orada birazcık da şansıma dev bomba çıkmadı. Güzel bir üçlük aldım. Şimdi kendisinin saldırmasını bekliyorum. Bu sırada da saldırının analizini yapayım dedim size. O yüzden ondan sonra o Zeppelin'in orayı iyi temizlemesi harika oldu. Neyse, saldırıdan sonra konuşuruz arkadaşlar tekrardan. Şimdi kendisi canlı saldırıya girdi. Bakalım neler yapacak. Bu köy benim saldırdığım köyden biraz daha zor. Düzeni de hatta daha güzel diyebilirim. Golem, cadı, süper büyücü. Bu orduyu da zaten muhtemelen izlemişsinizdir siz. Bakalım, bir tane de görünmezlik büyüsü var. Acaba ne planlamış? Evet, şuradan süper büyücüyü gönderdi. Bir tane golem. Duvarların arası delik arkadaşlar. Duvarların arası delik olduğu için sıkıntı olmaz. Evet, şu kanattan da güzel. Kışla ve golem. Bakayım nasıl gidecek şimdi. Cehennemin tekli olması da sıkıntı değil. Duvar kırıcı attı ama patladı orada. Neyse, zaten yanlar açık. Sıkıntı olmaz sanırım. Şimdi bakalım Hero'lar içeri girecek mi? Klan kalesi de çıktı. Zehiri attı oraya. Güzel. Hero'lar içeri girerse arkadaşlar saldırı çok güzel ilerleyecek. İki tane de atlatmamız var. Sağ ve sol kanattan golemler, büyücüler, cadılar gidiyor. Yani arkadaşlar yüksek ihtimalle çok güzel bir skor elde edeceğiz. Şimdi büyük korucunun yeteneğini de çok güzel bir şekilde kullandı. Evet, biniciler geldi. Çok güzel, kraliyet şampiyonu da geldi. Aslında oraya atlatma gitmez. Keşke oraya atlatma atmasaydı ama sağlık olsun diyorum. Çok güzel. Buzları çok güzel kullandı. Yukarıdaki kaya saçara bir... Oh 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 oh, çok güzel, çok güzel. Abi kraliyet şampiyonu orayı çok güzel temizledi. Çok güzel bir görünmezlik büyüsünü kullandı. Yani bence 3 yıldız yolda. 3 yıldız yolda. Kraliyet şampiyonu al onu. Yeteneğe bas. Yeteneğe bas. Yeteneğe bas. Basmadı yeteneğe. Oh be arkadaşlar, ben bile heyecanlandım. Adam nasıl sakin kaldı. Kraliyet şampiyonu yeteneği duruyor.
Şimdi kullandı. Çok güzel kartal almaya gidiyor. Savunma kalmadı. Ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Harika bir 3 yıldız daha geldi. Resmen klan çok kötüydü ve biz ikimiz de çok güzel toparladık şimdi. İki saldırıda 6 yıldızı çok güzel bir şekilde aldık. Gördüğünüz gibi şurada iki tane cadı, kraliçenin yeteneği duruyor. Kraliyet şampiyonu da hayatta diyecektim öldü. Sorun değil ama onları rahatlıkla zaten alırız. 1 dakika 17 saniye. Zaten bu ordunun da güzelliği 3 kanatlı saldırdığınız için süreden çok zor kaybedersiniz arkadaşlar. Çok askeriniz ölmediği sürece süreden kaybetme şansınız biraz daha düşük. Ama arkadaşlar çok güzel bir saldırı sonucunda gerçekten 3 yıldız aldık. 2 savaş üst üste kendisi üçlük atıyor. İlk savaşlarda dediğim gibi birazcık sıkıntılar oluşmuştu kendisinde. Ama çok güzel bir 3 yıldızı bize izletti. Ordu bu şekilde. Gördüğünüz gibi binici ve kraliyet şampiyonu, zaten ben bir video hazırlamıştım size. Paylaşmıştım. Şuraya bir yere koyarım eğer aklımda kalırsa. Çok güzel. Yani arkadaşlar bakın zaten 3 kanatlı saldırı, binici ve kraliyet şampiyonu da sizin bittiğiniz yerde devreye giriyor. Öyle düşünebilirsiniz yani. Golemler zaten bir tane golem ilerlediği için patlayabilir. O yüzden biniciler gerçekten çok iyi iş yaptı. Kraliyet şampiyonu o tekli cehennemi alması da ben biraz heyecanlandım açıkçası ama kendisi soğukkanlılıkla alacağını biliyordu galiba. İyi tahmin etti ve yeteneği kullanmadı. Çok güzel bir 3 yıldız aldık. Şimdi bakalım kaç saldırımız kaldı. Son duruma bakacak olursak 14, 30, 14'te 30 arkadaşlar. Gerçekten açığı kapattık. Abi ben size zaten ilk başta söylemiştim. Yani dedim buradan en az bir 40 alacağız. Zaten kardeşim de aynı şeyi düşünüyormuş. Ya yani ama bir tek tek aldık. 12'de yıldız alamadık. Üçlükçülerimiz üçlük atamadı. Yani saldırıdaki aksilikler ne olursa savaşta bu aksilikleri yaşadık. Zaten bazı savaşlarda gösterdim size. Çok aksilik yaşandı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine zaten bunları da yendik. İki tane 3 yıldız alsalar da 30 oluyorlar ki 3 yıldız alacaklarını da sanmıyorum. Güzel savunmalar da aldık biz aşağıda falan. Üçleyen çıkmadı daha bunlardan. Ama 6. lig gününde kazandığımızı size açık açık söyleyebilirim. Şimdi sırada 7. gün var. Sezon bilgilerine bakacak olursak şu an 5.yiz. Üstümüzdeki klanı yendik arkadaşlar. Onların yerine yerleşeceğiz. Yani 3.'ye yenilmiştik. Muhtemelen onları geçemeyeceğiz. Ama dördüncülüğü elimize aldık. Son turumuzda kimle birlikte olacağız bakalım. Bu klan kaçıncıymış? 6. klan şu anda. Bunları da yeneceğimizi düşünüyorum inşallah. Yani 3. belki de 3. bitirebiliriz. Orada biliyorsunuz daha çok madalya geliyor. Çok güzel bir savaş günlüğünde bu savaşı sonlandırıyoruz. Savaşın sonucunu ekstradan çekmeme gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Şuraya 7.ye bir saldırımız kaldı. Şu bugün şimdi burada videoyu sonlandıracağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Her gün saat 15.00'da buluşalım arkadaşlar.